Küresel ve bölgesel barışa katkıda bulunmak.
İstanbul Arabuluculuk Konferansı'na katılan Birleşmiş Milletler Genel Kurul Başkanı Nasir Abdülaziz Al Nasser ve Dışişleri Bakanı Ahmet DAVUTOGLU ortak basın toplantısı düzenledi. Toplantıda konuşan Bakan DAVUTOGLU, İstanbul'u barış, arabuluculuk ve diyalog girişimlerinin merkezi haline getirmeyi hedeflediklerini belirterek, İstanbul'da Birleşmiş Milletler'in bölgesel ofislerini toplamak, özellikle bu tarz başarı ve arabuluculuk girişimlerinin hızlandığı ofisler kurarak Birleşmiş Milletler şehri yapmaya kararlıyız dedi.
Hedefimiz çok açıktır, küresel ve bölgesel barışa katkıda bulunmak. Bunun için bugün konuş, konuşmamda da vurguladığım gibi, daha önce birçok kere de vurguladığım gibi İstanbul'u bütün bu girişimlerin barış, arabuluculuk, diyalog girişimlerinin merkezi haline getirmek istiyoruz. Gördüğünüz gibi Birleşmiş Milletler zemininde faaliyetlerimiz artıyor.
Dışişleri Bakanı Ahmet DAVUTOGLU, Birleşmiş Milletleri eleştirerek Arap Ligi ve Türkiye'nin birlikte sunduğu Suriye ile ilgili tasarının Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde veto edilmesi, Birleşmiş Milletler sistemi ile ilgili ciddi tartışmaları beraberinde getirmiştir. Maalesef Birleşmiş Milletler'in krizlere müdahale konusunda geç kaldığını görüyoruz dedi.
Bu dönemde Birleşmiş Milletler'in rolü her zamankinden daha büyük bir önem taşıyor. Birçok kriz var. Bu krizlerin nihai çözüm merci Birleşmiş Milletler'dir. Ama maalesef son dönemde şunu çok açık bir şekilde görüyoruz. Bu krizlere müdahale konusunda Birleşmiş Milletler'in bazen geç kaldığını, bazen iç tartışmalarla vakit kaybettiğini de müşahede ediyoruz. Şimdi bir tarafta Birleşmiş Milletler e, gündeminde olan, uluslararası gündemde olan, insanlık vicdanını etkileyen bir konuda Birleşmiş Milletler Genel Kurulu bu kadar büyük bir oy çoğunluğuyla bir tasarıyı kabul ederken Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bu konuda aynı tasarıyı veto etmiş olması ortada bir e, çarpıklık işareti. Benzer durum açıkçası Filistin'in tanınması konusunda da söz konusudur.